Ya ye ya ya ye ya ye ye. Gurbetçi kaosu mu?
Ben şunu söyleyeyim. Ben Avrupa'da kalıyorum. Avrupa'nın ne durumda olduğunu görüyor musunuz? Biliyor musunuz?
Görüyoruz. dört yüz milyon dolar halkına para dağıttı Almanya'da.
Kim?
Selde. Euro.
O lafına.
Ha, lafla.
Lafına. Şunu söyleyeyim. Şu anda Avrupa bitmek üzere.
Nasıl bitiyor abi?
Abi her ekonomi. Ben doksan ikide gittim buradan.
Dur dur bir soru sorayım bir saniye.
Ben burada bak parmağım kırıldı burada. Ben doksan, seksen sekizde burada çalışıyordum. Doktora gidemedim ben. Siz nerede?
Euro ne kadar abi?
He?
Euro.
Euro'yu ne yapacağım? Sizin yüzünüzden euro böyle çıkıyor.
Aa, senin yüzünden.
Ben Hollanda'da yaşıyorum.
Aa, senin yüzünden. Ben ben buradan bir itirafta bulunacağım. Euro'nun on liraya çıkmasının sebebi bu arkadaş.
<laughs>
Bakın şu
Chatte biri, biri Yorick dedi amına koyayım. Oğlum uçar bayağıdır oynanmıyor League of Legends. Harbiden Yorick de vardı değil mi lan? Ah lan aga.
çöp topluyor.
Bu arkadaşa iş ver işe gitmez kardeşim.
Bu arkadaş.
Ne biliyor?
Alpago toplamak için birlikte vay Vah!
Sen sen iyi biliyorsun bulaşık. Sen ne biliyorsun oğlum sen gideceğim lan?
Dolandırıldım lan.
Dandik. Ver iş çalışalım o zaman oğlum. Konuşmayacaksın öyle çok. Koy git bak şuradan açtım, canımı sıkma benim.
Tamam.
Bak benim canımı sıkma, dayak yersin bak. Yavşaklık yapma lan dik. Şerefsiz. Görüyorsun işte hatayı şerefsizi.
Ee, bak dinle. Dubai'deki
Bir bildiği yok bu piçin. Yemin ederim bunun bir bildiği yok bu ya. Bu çakalın bildiği yok. Şerefsiz.
Dubai.
Demin o gariban bir tane genç vardı ya. İşte garip o ya. Ona bakacak ya devlet ya. Devlet varsa ona bakması lazım.
Bak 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 beni dinle. Ben Almanya'dan geliyorum. Asgari ücret Almanya'da bin iki yüz euro.
Avrupa'da askeri ücretle çalışanın sayısı kaç? Türkiye'de yüzde kırk beş askeri ücretle çalışan var.
Hayır, o kadar, o kadar yoktur.
Efendim lütfen.
Yoktur kardeşim, yoktur.
Siz Almanya'da yaşıyorsunuz. Almanya'da yüzde üç.
Avrupa'dan gelen bir insan bin euro ile burada on bin T L ile ülkemin her yerinde tatil yaparken gencecik yaşımda al abi cüzdanımı göstereyim. on T L param var bak.
Bir
euro on T L abi, bir euro bu. Bu.
Bak sen bunu üretemiyorsun. Çin, Çin güneş, güneş sistemi
olduktan sonra üretilmez kardeşim.
Kim hain?
Hadi kolay gelsin size.
Hain kim abi ya?
Kim hain?
Muhalefet.
Siz, Siz vatansever.
Muhalefet. Ben vatanseverim kardeşim.
Siz vatansever.
Ee, üstüme böyle gelme. Üstüme böyle gelme. Üstüme, üstüme böyle gelme.
Ne oluyor oğlum?
Reklam yapmayın burada.
Ne oluyor oğlum?
Kimseye hain diyemezsiniz burada.
Bu memlekette hain çok diyorum ben. Bu memlekette hain çok.
Hayır git hain. Hain sen. Belki de P K K'lı bu terörist. Belki de ormanı bu yaktı. Ne bilelim ormanı sen yaktın belki Antalya'mızı. Belki de bu yaktı P K K'lı hain bu. Şerefsizin bu belki de bu yaktı bizi.
Tamam sakin.
Her yeri bu yaktı şerefsiz.
Sakin. Tamam.
Her yer bu oğlum. Yine önüme çıktı yine bir şeyler. Yine tıklarken bir şeylere tıkladık yine hatayla matayla.